Sevgili arkadaşlar, bu şekilde mitingimize başlayamayacağız. Kardeşlerimizden
Gözde Aslan Yaşıyor! Gülbahar Aydeniz
Yaşıyor! İmtina etmemiş. Bizim on yılımız böyle geçti.
Yani elli kişi bulmuştur ha.
Yerine malzemesi yapmak isteyen saray iktidarının karşısında
Bu ülkede çatışma olmasın, Orta Doğu kan gölüne dönmesin diye, barış olsun diye Edirne'den, Rize'den, Türkiye'nin dört bir yanından buraya çıkıp gelen barış sevdalarına sözümüz olsun. Bu katliamlar unutulmayacaktır. Sözümüz olsun, Gar'da barış yaşamını yitiren barış sevdalılarına, onların barış davasını başarıya ulaştırmak için her zamankinden daha fazla mücadele edeceğiz.
Tam on yıldır içtiğimiz suyun, yediğimiz ekmeğin tadı aynı değil. Soluduğumuz hava ciğerlerimizi yakıyor. Türkiye tarihinin en büyük sivil katliamında kaybettiğimiz evlatlarımızı, annelerimizi, babalarımızı, eşlerimizi, arkadaşlarımızı, yoldaşlarımızı ve en sevdiklerimizi onuncu yılında, yüz yirminci ayında saygı ve özlemle anıyoruz.
Karşılaştığımız bütün zorluklar hem mahkeme aracılığıyla yaşayacağız. Biz o barikattan sonra da bizi muhatap etsinler. Yargılama sürecini oldu bittiye getirmek istesinler. Bundan şüphesi olmasın. Bugün bizi yürütmediği için mutlu olan olabilir. Ne eziyetlerinden korkmadık, korkmayacağız. Onlar
kazanacağız.
Kurtuluş yok. Tek başına. Bir kez daha yaşasın bu ülkedeki vicdanlı insanlar demek istiyorum. Ç S M'de ikide programımız var. Oraya gelirseniz
Saat altıda bir de var.